Evet arkadaşlar, bugün Amazon Kindle Paperwhite 5 kutu açılışını yapacağız. Gelsin Kindle. Şöyle minimalist bir kutu dizaynı var. Bu Kindle Paperwhite Signature Edition olan modeli. Bunda 32 GB hafıza var. Wireless charging var. İlk defa bir e-kitap okuyucusunda wireless charging getiren model. Ve bu kutuyu ilk defa sizlerle beraber açıyor olacağım. Hadi başlayalım. Şöyle Kindle'ımızı gösterelim. Bayağı güzel gözüküyor. Şöyle açalım. Jelatinden çıkaralım. Şu şekilde. İncelemeden önce bir kutudaki diğer aparatlara bakalım. Öncelikle bu şekilde şurada bir USB-C kablomuz çıkıyor. Ve şöyle bir dokümantasyon. Bir de şu şekilde bir bitki kağıdı çıkıyor. Wireless charging için, kablosuz şarj etmek için nerede olduğunu gösteriyor. Kablosuz şarj noktasının. Amazon'un kendi orijinal şarj, kablosuz şarj aletiyle şarj etmezseniz işte nereye koyacağınızı görmek için böyle bir bilgilendirme kağıdı var. Şu şekilde Kindle Paperwhite 5 11. Generation diye geçiyor. Şurasında bir gülücük işareti var. Şurada şarj yeri Type-C, burada power butonu, şurada da bir bilgilendirme ışığı var. Bu Paperwhite'ın düz olan 5 versiyonu aynı şey olarak, boyut olarak 6.8 inç. Ama bunda işte wireless charge var. Kablosuz şarj. 32 GB. Bir de otomatik aydınlatma var bunda. Şimdi bendeki Paperwhite 2 ile boyutlarını karşılaştırmak için yan yana koyacağım ikisini. Bu Paperwhite 5, bu da Paperwhite 2. Boyut olarak bu şekilde. Yani aslında şöyle bakınca boyut olarak birbirine çok yakın ama tabi Paperwhite 5'in ekranı çok daha büyük. Evet, bu kadar.